Hemen Allbatross Yatırım'a gidelim. Yatırım uzmanı Avni Elvanoğulları bizimle beraber. Avni, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Reyhan, hoş bulduk.
Evet, şu an itibarıyla borsa tarafında genele yayılan bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ulaştırma tarafındaki hisseler biraz daha öne çıkıyor. Bankacılıkta da fena bir performans yok gibi. Bugüne dair beklentiler nasıl acaba endeksten?
Evet, endeks şu anda 0,58 primli 9942 puandan işlemlerini sürdürüyor. Ama öncelikle ben geçtiğimiz günlerde bu gelen enflasyon rakamı ile beklentilerin hafif üzerinde olması, çekirdek ve hizmet enflasyonunun düşüyor olması ve Merkez Bankası'nın da dikkat çektiği konuların da bunlar olması ön plana çıkmakta bizim açımızdan. Bu sebepten kaynaklı Aralık ayında merkezden faiz indirimi tarafı biraz daha geçerli olabilir. Önümüzdeki ayları izlersek, yani Aralık ayının tarafında izlersek, Aralık enflasyonu da %3'ün altında gelirse, %3 altında kaldığı sürece yıllık enflasyonda yine düştüğünü gözlemleyebiliriz. Şimdi geçtiğimiz bu enflasyon rakamlarının hafif iyimser olmasıyla beraber bankacılık öncülüğünde zaten yükselişi izledik. Şimdi takip ettiğimiz bankacılık tarafında iki rakam mevcut. 14.334 puan üzerinde kalıcılık sağladığımız sürece bankacılık tarafında yukarı yönlü ivmelerin hareketlerini izleme şansımız biraz daha olgunlaşabilir. Burada da ilk olarak dikkat edeceğimiz bölge bizim 15.214 direnci olacaktır bankacılık endeksi tarafında. BIST 100 tarafında ise hemen hemen iki gündür direnç tarafında şu anda dolaşıyoruz. O bölgemizde hemen hemen 9.933'ten direnç bölgemiz olarak ön plana çıkmaktaydı. Hafif üzerindeyiz. 9.938 puandan işlemlerimizi sürdürüyoruz şu anda. 9797, 9798 bölgesinin ve özellikle 9933 bölgesinin de üzerinde günlük kapanışlar görmeye başlarsak biz endekste direnç olarak yönümüzü yukarı bölgede 10.226 ve 10.677'lere göre dirençlerimizi belirlemiş olacağız. Aşağı bölgede ise 9.997 üzerinde kalıcılıklar sağlandığı sürece bir problem yok. Ama şu birkaç gün için piyasada biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Özellikle 9933 üzerindeki kapanışları da gözlemleye başlayabilirsek bu bölge üzerinde biraz daha iyimser olabiliriz. Sen de biraz önce zaten bahsettin. Yarın da tarım dışı istihdam verisini izliyor olacağız piyasalar içerisinde.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Allbatross Yatırım Yatırım Uzmanı Avni Elvanoğulları bizimle beraberdi. Kısa bir araya